Evet, başlayabiliriz ikinci yarıya. Evet, ilk yarı çok güzel oldu. üç iki başa baş geçen bir maç. Gayet güzel oynuyorlar iki takım da. Futboldan anlayan birileri oldu mu maç gerçekten zevkli oluyor. Kalelerde sağlam oldu mu maçın tadına doyum olmuyor. Defans, Kayra, Can.
Çok gitti, pardon.
Evet. Evet, uzak mesafeden gol atan. Evet, güzel bir faul. <laughs> Çektin ya kanka. Çektin ya ya. Eli, eliyle çektin ya. <laughs>
Arkadayım. Faul var, faul. Oğlum az bir bekleyin, adam baraj kuruyor ya.
Eğer öyle olup da gol olursa ben saymam lazım.
Gel. Geldi. Gel git. Gel ama artık.
Evet, sağlam defans şu an.
Yasin'i tut, Bedo'yu tut.
Defans çok sağlam gözüküyor. Evet. Kaleciyle baş başa. Kaleci açıyı iyi kapattı. Şut vurmasına izin vermedi. Evet. Bakalım, çok yüksek.
Enes'i bırakma.
Hey. Gelsin sen de.
Görkem Görkem iyi, Görkem iyi. Tamam ondan ondan.
Ver oğlum sen ne? Sen dokun. Ayağını koydum. Fatih ya destek.
Şey, tripod, kamera çekmek için. Uzun bir şey olacak, uzun. Büyük bir şey. Ha tamam, çanta buradaymış ya. Çanta buradaymış. Oradan şey al. Yiyecek bir şey var ya. Bir tane al kendin ondan. Kapatmana gerek yok. Aa, şey kalabilir öyle.
Kanka şunun içinde o ya. Şuradan. Alabilir misin? Ben çanta orada zannediyordum. Buradaymış. Evet, tripodu takacağım telefona. Daha az sallantı yapıyor. Evet. Ufuk dışarı attı. Eyvallah. Evet. Kaleci hazır mısın?
Şuraya vuracak. Adamı al.
Ver ver. Ver gel.
Güzel denedik bu da ya.
Evet, ikinci yarı çok başa baş geçen bir maç. Henüz gol olmadı.
Kaptırtma. Bravo.
Aa, direkten döndü. Hadi.
Beyler bende sıkıntı var harbiden ha.
Bugün isabet sorunu var sende. Ayarlarını biraz düzelt bakayım hadi.
O kadar yetişebildim.
Evet, Can'dan nihayet gelen gol. Evet, faul var. Pas. Oo, direkten döndü.
Aferin Kayra. Mücadelen güzel.
Kanka o Ceyhun oradan bastıysa gol.
Evet, faul var. Faul var.
Penaltı, penaltı, ben buradan gördüm ya. İşte gel gel. Mustafa abi. Penaltı ben buradan gördüm ya.
Ya şüpheli bir durum.
Ben buradan gördüm ya.
İçeride itti.
Penaltı, penaltı.
Tuna...
Tamam sal Ufuk.
Tamam.
Gördüm adam ceza sahası.
Neyse evde, evde akşam bakarız penaltı mıymış?
Cidden şey bu arada.
Hı?
Yasin sırtımı dönüyorum bam diye itiyor şöyle.
Yo, gittiğini gördüm de acaba içeride miydi onu anlayamadım.
İleri Görkem'in olduğu yer.
Aslan kaleci. Gerçekten güzel kurtarış. Zor bir toptu.
Ben defansa geçiyorum.
Oo. Güzel pastı. Güzel pastı.
Kaleci yardım çığlığı yaptı ya. Dikkatimizi vuramadım ya. Abi bu ne ya? Ben bununla nasıl vücut vücuda gireyim ya?
Hadi şu korneri gole çevirin hadi.
Bedo'yu Ceyhun, Bedo'ya
Mustafa abi, Mustafa abi. Ne gelsinler oğlum.
Ya Yasin'i alın. Lan aldın mı motoru? Can.
Dört üç haydi bir şey olmaz.
Ne vurdun ki lan Yasin? Babanla mı top çocuk? Çocuklar bilerek faul yapmayın. Evet, son iki dakika. Güzel bir gol, güzel bir paslaşma. Kaç oldu? beş dört herhalde. beş üç mü? Tamam. beş üç. Evet, son bir buçuk dakika.
Ama geleceğiz.
Evet, Abdülkerim motor sürüyor. Arkadaşlarını gezdiriyor.
Önündeyim.
Oğlum niye koşmuyorsun lan?
Ya sen gibi ya. Oğlum beni çarptı hayvan işi zaten.
Ne güzel. Motor elektrikli mi? Güzele benziyor.
Koş. Gel.
Evet, kaleci yakaladı. Evet, bir dakika uzatma verdik.
Mustafa abi.
Onlarla oynayın gülüm dışarıda.
Kerim getirdi.
Ha?
Kerim getirdi.
Tamam, kenara koy da şey yaparız. Buraya değil, buraya değil. O kenar, öbür kenara. O kenara koy. Arda'nın yanına koy.
Arda, sana ilmesin Arda. Biraz bu yanı koyun. Yasin bu yanı koy biraz.
Koş. Kale boş. Kale boş. Haydi bir tane.
Evet, güzel gol.
Abi biraz daha uzat ya, artı bir mi?
Süre bitti arkadaşlar. Bir, bir dakika yirmi saniye fazlalık verdim. Her iki takımı da tebrik ederim. Güzel maç oldu. Yeni bir takım kurabilirsiniz. Biraz dinlenin. He, dinlenin, bir daha kurarsınız. Kombinasyonu değiştirebilirsiniz. Siz Tamam.
Tamam abi, biz devam ediyoruz.